Merhabalar, Gül Sultan Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir sebze yemeği yapacağız. Öncelikle bir adet soğanı yemeklik olacak şekilde doğruyoruz. Soğanların hemen arkasından sivri biberlerimi doğruyorum. Dilerseniz çekirdek kısımlarını da alabilirsiniz. 2 adet orta boy domates kullanacağım. Hemen domateslerimi de küp küp doğruyorum. Sebze yemeklerine en çok lezzet verecek olan sarımsaktır. Arkadaşlar, sarımsaklarımı da ince bir şekilde doğruyorum. Bütün sebzelerimi doğradıktan sonra hemen tenceremin içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ettikten sonra soğanlarımı kavurarak başlıyorum. Bu arada patlıcanlarımı soymadım. Renkleri kararmasın diye onları birazdan soyacağız. Soğanların hemen arkasından doğradığım sivri biberlerimi ilave ediyorum. Biber ve soğanlar pişerken hemen diğer tarafta ben de patlıcanları soyuyorum. Patlıcanlarımızı alacalı bir şekilde soyuyoruz. Yemeğimiz sebzeli patlıcan yemeği arkadaşlar. Gerçekten et tüketmek istemeyenler için güzel bir alternatif. Her zaman yapılabilecek pratik bir yemek. Kahvaltıda bile tüketebilirsiniz bu arada. Görmüş olduğunuz gibi küp küp doğruyorum patlıcanlarımı da. Patlıcanların hepsini de doğradıktan sonra hemen geri tenceremize dönelim. Biberlerim de kavruldu. Domateslerimin yarısını ilave ediyorum arkadaşlar. Tabii ki sarımsaklarımızı unutmayalım. Sarımsaklarımı ekledikten sonra bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Kavurduktan sonra yarım çay bardağı su ilave ediyorum salçayı açmak için. Hemen arkasına bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kadar da karabiber ekledikten sonra malzemelerimi şöylece bir karıştırıyorum.
Şimdi hazırladığımız domatesli sosun üzerine patlıcanlarımızı ilave ediyoruz. Bu arada kabak da koyabilirsiniz. Tabii ki fasulye de koyabilirsiniz. Ayırdığımız domatesleri ve sarımsakları da en üst kısmına koyuyorum. Son olarak da tuz ilavesi yaptıktan sonra tenceremin kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Yemeğimi ara ara kaşığı dip kısmına böyle videoda görmüş olduğunuz gibi batırarak iyice her tarafının pişmesini sağlıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi yemeğimin pişmesine çok az kaldı arkadaşlar. Patlıcanlar piştikten sonra ocaktan alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Bugün de sizlerle birlikte patlıcanlı sebze yemeği yaptık. Gerçekten harika bir lezzet. Denemenizi tavsiye ediyorum. Oldukça pratik bir lezzet arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diliyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.